Size merhaba arkadaşlar. Ee, sizinle beraber bugün neyi öğreteceğim? Ben bu arada bir değişiklik yaptım. P U B G bıraktım. P D X neydi adını unuttum. Ondan sonra işte böyle bir oyun arkadaşlar, bilenler bilir. Ee, P K X D herhalde öyle bir şeydi, evet adı öyleydi. Arkadaşlar bu oyundan nasıl coins kazanılır size bunu öğreteceğim. Baksanıza benim paramın dört bin iki yüz yirmi altı liram var benim. Mesela. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bu benim evim. evim. Benim ismim Abdurrahman. Abdurrahman pardon Abdurrahman. Köpeğimin ismi de Abdurrahman. Arkadaşlar şimdi size bak gösteriyorum. Bu telefona tıkladınız. Bakın şurada bir robot var, tamam mı? Oraya tıklıyorsunuz. Hop buraya ışınlanıyorsunuz. Evet. Ondan sonra arkadaşlar bu arada ben size kısa yolunu yapıyorum. Buraya üç tane seçeneği var. Bir kere biz buraya gidiyoruz. Şimdi size göstereceğim. Hemen girsin kardeşimiz. Uç. Böyle dans ederek de gidebiliyorsunuz. Böyle çok güzel şeyleri var. Hani yeni giriyorsanız. Ha bu arada ben e, Yiğit. Eğer kanala yeni geliyorsanız ve ben Yiğit kendimi tanıtayım. Evet, bakın benim beş tane hakkım olmuş.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Arkadaşlar bunu e, elmas vererek hakkınızı direkt doldurabiliyorsunuz. E, ben bekledim, elmasım çok olmadığı için altı tane elmas istiyor.
Me and my conscience had a talk today.
Yok pardon, beş elmas istiyor.
Told me when I see the trouble, better walk away.
Şimdi parkur yapacağız.
Wait, sometimes you gotta space out.
Buradan da e, eğer üç yıldız yaparsak üç yüz elli coins, iki yıldız yaparsak iki yüz elli, bir yıldız yaparsak e, iki yüz coins veriyor.
Sometimes you gotta change route. Sometimes
E, öyle. E, burada hop hemen şöyle göstereyim. Hadi buraya çıksın. Evet.
it's gorgeous.
Hop. Ya. Suya düştüm, evet. Arkadaşlar bir de burada hani oynadıkça şey hak doluyor. Şey doluyor. Orada hani bir tık daha dolunca şey oluyor. Nasıl desem. Ee, mesela nasıl desem böyle. Ee, bir tane kutu veriyor size. O kutudan daha fazla para geliyor. Elmas geliyor. Ondan sonra daha fazla bilet geliyor falan arkadaşlar. Öyle bir şey. Ondan sonra işte böyle gidiyorsunuz. Bu parkur değişmiş. Önce önceden önceki parkur daha kolaydı. Evet arkadaşlar böyle gidiyoruz. Tabii ben bu parkuru çözdüğüm için o yüzden hemen Yani oyunu yeni yükleyenler e, izleyebilir. Yani oyunu yeni yüklemeyenler biliyor belki onları. Hani oyunu yeni yüklemeyenler böyle biraz yani bir haftası falan. Benim de oyunda e, üç veya dördüncü günüm. Yok, bugün e, üçüncü günüm, evet. Evet, şimdi şeye geldik. Yukarıda süre var. Süreyi doldurmadan gelirsek. Aha bakın bende kutu olmuş. Hemen açıyorum. dört yüz otuz iki coins verdi mesela bana şimdi. Bakın mesela eşya verdi. Ondan sonra iki yüz elli de para verdi.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Ben iki yıldız yapmışım çünkü. otuz da şey verdi, bilet verdi. Görüyorsunuz param dört bin dokuz yüz seksen sekiz yani beş bin lira olmuş neredeyse.
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away.
Evet. Bu, bu birinci şeyde.
Way.
Sıra ikide.
Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route.
Arkadaşlar şey mi diyorsunuz?
Sometimes
Ben işte çalışmak istiyorum. Ben Domino'sçu, pizzacı olmak istiyorum mu diyorsunuz? Buyurun. Bu oyunda domuz, Domino'sçuluk, pizzacılık var. Selamünaleyküm kardeşim.
it's gorgeous.
Evet. Bakın. Görüyorsunuz. Tam yanında. Yani isteyen buna gelir ama bunun geliri daha az, yani kötü demeyeyim de az. Coins daha az veriyor. yüz yirmi coins veriyor üç yıldız yaparsanız ve üç yıldız yapmak kolay.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Hani sırayı yani hızlı yapıyorsunuz. Hiç duraksamadan yaparsanız tamam, üç yıldız sizdendir. Oku takip ediyorsunuz. Ben Domino'sçuyum derseniz, ben Domino's'u severim derseniz, böyle hani reklam vermek gibi olmasın ama.
Sorta like the suspect, sorta like you gotta get it, sorta like it's not a riddle.
Böyle arkadaşlar. Ee, oka doğru gidiyorsunuz.
Lyrically, I'm such a swordsman.
Adamların hani üstüne basıyorsunuz. Orada bir tane pizzayla üstüne basıyorsunuz bu arada.
Sorta like the suspect, sorta like you gotta get it, sorta like it's not a riddle.
Bu videoyu izleyenler şu ana kadar bordoyla adamsınız ya da prensessiniz.
Sometimes,
Yani kızlara kadınlara diyorum. Neyse devam edelim. Hemen şurada da bir tane bir arkadaşım var. Bakın ya, köpeğim mama istiyor. Tamam abi.
wait.
Bu arada ben üç günde, bugün üçüncü günüm. üç günde bu kadar yaptım arkadaşlar. Benim e, önceden e, önceki videolarım hep pasta görüyorsunuz. yüz yirmi coins verdi. Sıradaki görevimiz tam buraya gelmişken aham da burada. Bakın şu büyük robot e, birinci. Şu pizzacı ikinci. Bakın tam burada yani. Hı. Sonra buraya geliyoruz.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Bakın üçte üç. Diyor ki benden on tane havuç, yirmi tane altın elma, on beş tane de karpuz vereceğim. Ve aa, arkadaşlar bak dört tanesini yapmışım.
Sometimes
Bir tane kal kalmış kutu almama. Bunu da yaparsam kutu alıyorum. yüz seksen saniyem var. Hemen yapmalıyım. Hemen beni izleyin bakalım.
it's gorgeous.
Şu an başladı evet arkadaşlar. Ağaçtaki ağaca basıyoruz, ağacın üstüne ve elmalar düşüyor. Evet hemen dört tane elmamız oldu. Aslında beş tane vermesi lazım. Benim şansım bu.
It's gorgeous.
Bana çok güzel balonlar atıyorlar. Neyse ben alayım havuçlarımı. on tane istiyor. Havuçlar havuçlar neredesiniz? Havuçlar. Havuç istiyorum. Abi oraya da havuç gitmez ki ya. Neyse ben biraz koşayım. Dımdırı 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 dımdırı. Hop hop aynen on aldım. Şimdi e, elma ya da karpuz Hemen. Ama burada da varmış. Yeni gelmiş bence onlar. Evet, devam edelim. Evet, şurada bir tane var. Bakın düştü şu an. Düştü hemen hemen hemen. Karpuzlarımız da var burada. Yes. Çok iyi. beş karpuz, sekiz elma. Daha yüz yirmi saniyemiz var. Bu görev de kolay. Bu görev en fazla veriyor sanırım. Evet. Hani ama hani birinci görevde bir yani üç yıldız yaparsanız o da üç yüz elli veriyor. Bu görev de sanırım üç yüz elli veriyor eğer süresini düzgünce yaparsanız. Hemen. Abicim hadi ya. Bir başka yok mu? Karpuz marpuz. Canım karpuz çekti şu an abicim, toplamam lazım. Hemen bana ver ne olur. Burada elmalarımız var. Hemen elmalarımızı alalım. Hop. Tamam. Karpuzlarımız da orada bir beşlik daha. Hop, orada da beşlik gördüm ben. Hemen ve görevimiz tamamlandı arkadaşlar şu an. Bir dakika. Hop. Son bir tane daha aldım. Hocam yere karpuz atmayın ya. Yazık, günah ya. Neyse. Buraya geliyoruz hemen şu ah kutuya tıkladım. Aslında orada para oluyor normalde. Kutuya tıkladım. üç yüz altmış üç şey verdi. Havlu verdi, güzel. Ondan sonra bir de üç yüz elli normal üç yüz elli para. Orada reklam izlerseniz beş yüz yirmi gibi bir şey veriyor arkadaşlar. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Nasıl para kasılır ben size bunu öğrettim. Ee, görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki sonraki videomda da e, yine bunu çekeceğim. Eğer hani e, P U B G'ye devam ya da ikisi karışık o, olsun derseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Ben bunları yine de okuyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldim. Bir sonraki videom eğer e, P K ama X'de olursa evimi tanıtacağım. Yani olmazsa da P U B G'ye devam arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz.